Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Opel Combo aracım 130.000 km geldi. Bunun diferansiyeli yağını, yani şanzıman yağını değiştireceğim. Değiştirmesi biraz zor olacak. Alt tarafta boşaltma tapası, bir de üstte yanlarda da doldurma tapası maalesef ki yok. Şanzımanın en alt kısmı işte görüyorsunuz. Burada bu kısmını açıp yağını boşaltacağız. Başka bir boşaltma cıvatası maalesef ki yok. Olsaydı iyi olurdu. Boşaltma cıvatası koymadığı için Opel'i kınım kınım kınıyorum. Güzel arabaya atmış ama şanzıman koyunsun da geride kalmış.
Görüyorsunuz bu cıvatanın önüne lokma taksak buradaki metal parçaya geliyor. Bayağı söktürmek gerekecek. O şeyi oynatmadan sökmeye çalışacağız. Sadece bu cıvatayı söküp bir deneyelim oynuyor mu diye. 14-15 geçe yıldızlı tim. 14 yıldızlı 2 aldık. Bir tarafı.
Orijinalmiş halen. Cıvatalar hiç sökülmemiş. Cıvatalarda ilaç da var bakın. Mavi ilaç cıvatalar gevşemesin diye konuluyor genelde. Şanzıman yağı pırıl pırıl görülüyor halen. Demek ki güzel kullanılmış, benim arabamdaki şey de güzelmiş. Ben de güzel kullandım ama yine de yağını değiştireceğim. Çünkü 130.000 km'yi bulmuş. Yağ seviyesi de azalmış olabilir. Kaçırmadığına göre azalmamıştır. Rengi de pırıl pırıl yağın. Benim beklediğim siyah yağ. Demek ki Opel kaliteli yağ kullandı. Araç 130.000, 131.000'e geliyor ama yağını görüyorsunuz. İçeriği de pırıl pırıl. Şanzıman yağı ile aynı yağ paylaşıyorlar. Eğer aşınma, ciddi bir aşınma olsaydı bundaki yağ rengi değişebilirdi. Bakın köşeleri sürtmeme rağmen aşınma izleri bulamadım. Sağ olsun Opel güzel bir diferansiyel, güzel bir şanzıman yapmış. Ya da muhtemelen kaç, 1 litre, 1,5 litreyi bulabilir. Bakın rengine, halen pırıl pırıl.
Bu sefer bunu diğer tarafını açacağız. Bakın altta sadece alt tarafa tutmuş pas olan yerleri, aşınma yerleri ufaktan bir aşınma var. Zamanla 130 binde çok az bir yağ eksilmesi de olabilir. Hem yağını değiştirip hem de yeni yağını doldurup temiz şanzıman yağı değişmiş bir arabayla gezme hissini tadacağım. Yağ boşaltma tıpasını bilmiyorum ama sanırım yoktu tıpası. Ama yağ doldurma tıpası varmış. Tekerleği sökünce belli oldu. Bakın işte buymuş. İç taraftan baktığım zaman yağ tıpası olduğu anlaşılıyor. Bakın işte orada cıvatanın boşluğu var. Delik görüyorsunuz orada. İşte orası yağ doldurma tıpası olacak. Bunun kendi contası var. Sadece sıvı conta uygulayıp yerine yerleştireceğim. Başka bir şey doldurmaya da gerek kalmaz.
Baksana oğlum şuna. 11 hafif lokma takım, 10 hafif lokma takımını getir. Küçüklerin. Şimdi Evet, böylece bitirdik burayı. Şimdi devamlı takozunu falan takayım. Bakın şanzımanın sağa sola aşırı derecede sallanmasını engelleyen parça debriyajı aşırı sert saldığınız zaman oraya vurup koruyabilir. Yani tokozun yırtılmasına engel olur. Gördüğünüz gibi vurmayı yapabiliyor.
Sana bunu.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Lastiği yaptınız mı? Sabah bıraktım patlat lastiği de yaptınız mı? Ne varmış? Olmadı. Bir mi? Tamam. Olmadı mı?
Böylece bu kısmı bitirdik. Gördüğünüz gibi Opel'de köyde tercih etmemin sebebi salıncak bu. Tablayı görüyorsunuz. Buradan beri geliyor. Radyatörün altında, radyatör burada bakın. Radyatörün altından beri geçiyor. Ve diğer taraftan diğer salıncağa bağlanıyor. Darbelere karşı birçok malzemesini, şanzımanı, motor kalterini koruyor. Sağlam bir kalteri var, odun gibi. Bu sayede güvenli bir sürüş yapabilirsiniz. Diğer zaten yüksekte duruyor. Kalorifer radyatörü ise daha yüksekte duruyor. Bunun altına da biraz koruma olsaydı iyi olurdu. Ama bir sorun oluşturmadı bu zamana kadar.
İşte yağ tıpasını söktüm. Burada da mıknatıslar varmış az bir şey. Mıknatıs tabii parçaları tutuyor. Diğer dişlilere zarar vermesin diye. Tamam mı? Oldu mu? Tamam. Şimdi bir daha burayı. Çekelim. Ne bu arada şanzıman yağını doldurduk. Buradan bu şekilde boru geçirdik. Tamam, bu kendi kendine gitti. Üfleyerek de gidiyor ama. Bu biraz da çenemizi yorar.
Tamam. Evet arkadaşlar, 130.000 km'de şanzıman yağını görüyorsunuz. Bu şekilde artık kafam rahattır. Şanzıman yağını değiştirdik. Bundan sonra yolumuza da devam edebiliriz. Böylece kendi aracımın şanzıman yağını değiştirdim. Bundan sonra da 100.000 km daha gider. Yani bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.